Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle renkli çiçekler deneyi yapacağız. Deneyimiz için gerekli malzemeler 8 adet pet bardak. Her birinin yarısına kadar normal su ile doldurduk. Daha sonra 3 farklı gıda boyası, ben kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere 3 tane farklı gıda boyası tercih ettim. Ben toz hallerini kullanıyorum şu an, fakat siz sıvı halinde kullanabilirsiniz. Bununla beraber bir tane gelincik çiçeği, beyaz renk olmasına dikkat edelim. Daha sonra marulumuz, bununla beraber peçetemiz temizlik açısından ve 3 tane de yemek kaşığı veya plastik kaşık da karıştırmak için işimizi görebilir. Deneyimize geçecek olursak önümüzde bulunan pet bardaklar içerisinde öncelikli olarak mavi renk gıda boyasından bir miktar suyumun içerisine ekliyorum. Hemen şöyle kaşığımın yardımıyla karıştırıyorum homojen bir karışım olsun diye. Daha sonra ikinci pet bardak içerisinde bulunan su içerisine kırmızı gıda boyasından yine bir miktar ekliyorum. Hemen onu da karıştırıyorum, homojen olsun diye. Daha sonra üçüncü pet bardak içerisinde bulunan suyun içerisine yeşil gıda boyasından bir miktar ekliyorum. Yine onu da kendi kaşığıyla karıştırıyorum. Dördüncü pet bardağımızda ise arkadaşlar normal su var. Sol tarafa geçtiğimizde yine 4 tane içerisinde su bulunan pet bardak var. Aynı işlemi sol tarafa da uyguluyorum. Soldaki ilk pet bardağına mavi renk gıda boyası. Yine mavi kaşığımı, mavi gıda boyasını kullandığım kaşığımla karıştırıyorum, homojen olsun diye. İkinci pet bardak içerisine yine kırmızı renk gıda boyasından bir miktar ekliyorum. Yine homojen bir görünüm olması açısından karıştırıyorum. Sondan ikinci pet bardağımın içerisine yine bir miktar yeşil gıda boyasından ekliyorum. Ve yine karıştırma kaşığım yardımıyla homojen olması için karıştırıyorum. Yine son olarak en sondaki bardağımızın içerisinde de normal suyumuz var. En sağda ve en solda normal su var. Bunların içerisine gıda boyası koymuyoruz.
Daha sonra arkadaşlar elimize aldığımız gelincik çiçeği beyaz renkte olmasına dikkat ediyoruz. Bunu arkadaşlar hem su bulunan kısma hem de diğer farklı gıda boyası bulunan pet bardaklar içerisine ekliyoruz. 4 tane gelincik çiçeği bizim işimizi görebilir. 4 tane hem yeşile hem kırmızıya hem mavi olacak şekilde gelincik çiçeğimizi ekliyoruz. Sağ taraftaki pet bardaklar içerisine ise elimizde bulunan marulları, şöyle uzun marulları tercih ederseniz daha rengini rahat görebilirsiniz. Pet bardaklar içerisine şu şekilde yerleştiriyorum. Bununla beraber beyaz lahana da kullanabilirsiniz. Eğer evde beyaz lahana da varsa bunları da kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu şekilde pet bardakları yerleştirdiğim hem gelincik çiçeği hem de marullar yaklaşık 4 veya 5 saat süresince bu şekilde bekleyecek. Evet, 4 ve 5 saat olmak üzere beklediğimiz sürenin sonuna geldiğimizde gelincik çiçeklerimizde ve marul yapraklarında belli başlı değişimler gözlemliyoruz. Bu değişimlere bakacak olursak en baştaki pet bardak içerisinde normal suyumuz vardı. Baktığımızda normal su içerisinde bekletilen 5 saat süresince bekletilen marulda herhangi bir değişiklik yok. İkinci pet bardakta yeşil gıda boyası renklendirdiğimiz bir çözeltimiz vardı. Baktığımızda marulun tamamen yeşil renk olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bakın içerisindeki yaprak, içerisindeki damarların tamamen renginin yeşil olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Üçüncü bardakta yine aynı şekilde kırmızı renk gıda boyasını koyduğumuz marulumuzu görüyoruz. Bu da yine kırmızı renkle boyanmış. Dördüncü bardağımızda mavi renk gıda boyasıyla renklendirdiğimiz çözeltimiz vardı. Yine marulu baktığımızda tamamen mavi renk olduğunu bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Sol tarafta gelincik çiçeğimiz vardı. Gelincik çiçeğimizi normal suya bıraktığımızda normal beyaz, yani kendini has rengini korudu. Fakat yeşil gıda boyasına bıraktığımızda gelincik çiçeğini, bakın yapraklarında yeşilin tonlarını bu şekilde rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Aynı şekilde kırmızı gıda boyası renklendirdiğimiz çözeltiye bıraktırdığımızda gelincik çiçeğimizi, bakın yaprak etrafındaki damarların kırmızı suyu nasıl emdiğini, yani çiçeklerin nasıl suyu içtiğini aslında gözlemleyebiliyoruz. Son olarak mavi gıda boyasıyla renklendirdiğimiz çiçeğimize baktığımızda gelincik çiçeğinin yapraklarının mavi tonlarında, şu kısımlarının mavi tonlarında olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Deney sonucuna baktığımızda biz biliyoruz ki bitkiler içerisindeki kılcal borular sayesinde arkadaşlar veya damarlar sayesinde köklerinden aldıkları besinleri, su gibi inorganik veya organik bileşikleri ta yapraklarına, dallarına, çiçeklerin uçlarına kadar bu miktarları, bu organik bileşikleri iletebiliyorlar.
Bu şekilde köklerinden aldıkları besinlerle de hem yapraklar hem de çiçekleri bu şekilde beslenmiş oluyor ve bunu biz deneyimizde şu an canlı olarak ispatlamış olduk. Siz de evlerinizde beyaz lahana veya marul veya gelincik türevi çiçekler kullanarak da deney sonucunu kendinizde gözlemleyebilirsiniz.